Merhaba, iyi günler, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Benim başım ağrıyor da.
Anladım, geçmiş olsun hanımefendi. Ben şimdi sizden bir kan tahlili alayım.
Anladım.
Bir de bir idrar tahlili yapalım.
Da ne alakası var?
Sağlığınız bizim için önemli. Olmazsa bir hormon testinden geçin.
Anladım.
Size bir de bir check-up'a sokalım.
Peki.
Şimdi neden bunları yapıyorsunuz diyorsunuz? Çünkü biz sizin sağlığınızı önemsiyoruz.
Teşekkürler, teşekkürler.
Sonra ben sizi cerrahiye yönlendireceğim. Teşekkürler.
Tamamdır, sağ olun.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş buldum ya. Benim başım ağrıyor da.
Evet.
Bir çare lütfen.
Sıcakta niye buralara kadar geldiniz ki onu anlamadım.
Ay ne bileyim, hastayım.
Yani evden çıkacağıma evde ölmeyi beklerim yani. Neyse.
Da işte. Evet.
Bütün doktorlarımız ameliyat, size bakabilecek bir doktor yok.
Anladım. Ya
O yüzden isterseniz ben size iğne yapayım, bekleyeceğim derseniz bekleyin.
öyle olur mu ama?
Akşam hiçbir şeyiniz kalmaz. Şu geçin hazırını ben vuruyorum hemen size şimdi.
Peki tamam.